Türkiye'den ehliyet alamayanlara sahte Gürcistan ehliyeti ilan ve temin edilmesiyle ilgili Atakum İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri takip ve çalışma başlattı. Jandarma ekipleri 19 kişiye sahte ehliyet verildiğini ortaya çıkardı. Olayla ilgili sahte ehliyet teminine aracı oldukları ileri sürülen 4 kişi jandarma tarafından gözaltına alındı. Jandarmadaki sorguları tamamlanan 4 kişi bugün Samsun Adliyesi'ne sevk edilirken sahte ehliyet ile ilgili bir kişinin cezaevinde olduğu öğrenildi.